Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Sevgili boğalar, bugünlerde böyle varım yokum, gittim geldim, yapacağım yapmayacağım. Yani böyle bir duygu karmaşası içinde, bir ikilemler içinde çırpınıyor duruyor bazılarınız. Bir ev meselesi var. Taşınabilirsin, taşınmayabilirsin, satın alabilirsin vesaire. Bir karmaşa var. Hadi bakalım bismillah, hakkınızda hayırlısı. Evet, kendi başına kaldığın zaman bazı şeylerin farkına varıp planını yapıyorsun. Ama etrafındaki insanlarla, yakın çevrenle bunu paylaştığın zaman da yine acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım deyip kafa karışıklığına giriyorsun. Bir kadın, üç çocuk. Bunlar sanki bir hanede sıkışmış kalmışlar. Ya eşini kaybetmiş, ya eşi terk etmiş. Bir kadın, üç çocuk ve bu kadının çaresizliği var. Allah yar ve yardımcısı olsun. Sevgili boğalar, büyük bir duvar düşünün. Böyle büyük bir duvar ama bu duvar topraktan. Bu duvar yarılırsa veya bu duvarı aşarsan arkan yemyeşil orman. Ama maalesef kendine ördüğün bu duvar var ya, kendine ördüğün bu duvarlar etrafından izole olmana, insanların sana yaklaşamamasına sebep olmuş. Bu duvarları bir kır. Çok güzel bir deniz atım var. Deniz atını ben çift kısmete yorarım. Aydan, Ayhan olabilir. Adı soy isminde A harfi olan erkek ya da bayan, yorumu size bırakıyorum. Bir insanla yapılacak bir telefon görüşmesinin arkasından belki bir iş görüşmesine gidilebilir. Karşılıklı kahveler içilir ve anlaşmaya varılır gibi geliyor bana. Bu bir e, tekstil işi olabilir, bir tekstil mağazası olabilir, bir üretim yeri olabilir ama olumlu ve hayırlı gibi gözüküyor. İki tane yılan kıvrılmış ayaklarının dibinde, farkında değilsin. Dost düşmanı iyi tanı. Herkesle çok fazla konuşma, insanlara itici gelebilirsin. Sen şaka yapmak istediğini düşünebilirsin. Karşındaki insanlar bunu ters anlayabilir. Bir tartışma, bir kavga olabilir. Amana dikkat. Evet, e, askeriye ile bağlantınız mı var, askeriniz mi var veya asker olan bir boğa burcu kardeşim var.
Ee, bir e, atama, bir tayin gündeme gelecek gibi gözüküyor. Bir de büyük bir olay olabilir. Şok olacağınız, şaşıracağınız, uzun zamandır belki olmasını beklediğiniz, uzun zamandır merak içinde kaldığınız bir olay patlak verecek. Evet, belki sizinle birebir bağlantılı değil ama genel olarak sanki siz de bu olayların içinde olabilirsiniz. Aman ha dikkat, çok fazla kimseyle tartışmayın, çok fazla kimseyle polemiğe girmeyin. Evet, şöyle bakalım sevgili boğalar. Niyeti olanlar niyetinizi tutarsanız hemen olacak gibi. Pasaport işlemleri, vatandaşlık işlemleriyle uğraşıyorsanız bununla ilgili olumlu haberler geliyor. Bir davanız varsa, bu bir nafaka davası olabilir, bir tazminat davası olabilir. Bununla ilgili ciddi birkaç kapıdan geçilecek görüşmeler var. Bir dua mı taşıdın, bir dua mı aldın ya da bir şeyler için bir dua mı yapayım dedin. Ters dönmüş, iyi ki de dönmüş çünkü sana ters etki etmiş. Bunu söyleyeyim. Bir operasyon geçirme durumu olabilir bazılarınızın. Belki bir mide bypass ameliyatı, belki bir kalp ameliyatı olabilir. Allah şifa versin. Yazılar, yazılar, yazılar. Sevgili boğalar. Bir camiye niyetiniz mi var? Lütfen bir öyle bir yazılara niyet ettiyseniz yapmayın. Ne demek istediğimi anlayan anlıyor. Çünkü zarar görebilirsiniz. Suna, Suzan, Sultan adı soy isminde bu harfler olan bir kadından orta boylarda dalgalı saçlı, kirli sarı saçları olan bir kadın karşılıklı bir konuşma yapabilirsiniz. yirmi yirmi bir tarihlerinde. Fakat bu kadın bir ürkütüyor insanı. Ee, ya konuşmaları itici ya da böyle sizi huzursuz eden bir şeyler olacak. Allah hayırlara yazsın. Evet, toplu bir para geliyor. İki güzel temiz haberiniz var. Bir hamile müjdeniz var. Allah hayırlısını versin inşallah. Sağlıkla bebeğini kucağına almaya nasip eylesin. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bilgi, özel açılım için D M'den bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımızı koruyalım. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Ve lütfen hayvan sahibi olalım.
Hayvanlar bizim önceliğimiz olsun. Onlar bize Allah'ın emaneti. Hayırlı günler diliyorum. Sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Çocuklar biliyorsunuz altı Şubat gerçekten büyük bir felaketin yaşandığı tarihti. Miraç Kandili de vardı tabii ki bu arada. Geçmiş Miraç Kandilimiz de kutlu olsun, mübarek olsun. Bu yüzden biraz böyle geç yüklüyorum. Artık idare edin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.